Kim lavaya ulaşırsa yanar kül olur. Aklına gelen ilk hayvanı hemen yaz. Bu gerçekten ilk tercihin mi Ace?
Sabahları horozum öttüğünde bayılıyorum ya sen.
Haha, Knoxy, sence arı böcek değil mi?
Böcekler artık uzaylı mı oldu?
Aklına gelen ilk süper kahramanı yaz. Robin ve Wade mi? Cidden.
Ace hile yapıyor. Wade süper kahraman değil.
Deadpool'un gerçek adının Wade olduğunu bilmiyor muydun?
O zaman Deadpool yazmalıydın. Wade değil.
Aklına gelen ilk Minecraft canavarını yaz. Phantom ve kedi mi?
Bu adam hile yapıyor. Kediler saldırgan değil ki.
Kes sesini. Kedi alerjim var. Onlar benim için canavar.
Aklına gelen ilk Minecraft bloğunu yaz. Toprak ve bekleyin. Ya ne demek?
Pardon, yazım hatası. Hay demek istedim.
Tamam, Ace önde gidiyor. Bu tur her şeyi belirleyebilir.
Evet, Knoxy'nin Link'ten vaat ettiği gizli silahı kazanmayı sabırsızlıkla bekliyorum.
Hiçbir şey vaat etmedim.
O zaman aklına gelen ilk şehri yaz.
Bu da din hakkında konuşmadığımızı sanıyordum.
Kes sesini. Ace, bu da Texas'ta gerçek bir kasaba. Bir dakika. Bu şehir ne ki?
San Francisco.
Bu 12 harfli. Haksızlık bu.
Sizce Knoxy rövanşı hak ediyor mu?